Aslında bu bahsettiğiniz üzere haberde de gördüğümüz kadarıyla son derece üzücü rakamlar Avrupa'daki insanların gündelik bir şekilde son yıllarda karşı karşıya kaldıkları gerçeği yansıtıyor aslında. Hatta azı var, çoğu eksik de denilebilir. Nitekim bu tür gelişmeleri biz son yıllarda bilhassa Almanya veya Fransa ve hatta İngiltere gibi gelişmiş demokrasilerde de gördüğümüzü açıkçası belirtmemiz gerekiyor. Burada kaynağına inmek gerekirse bilmemiz gereken öncelikli husus bu saldırıların 80'li yılların sonunda 90'lı yılların başından itibaren aslında artmaya başladığı ve Müslüman nüfusun 50'li 60'lı yıllarda Avrupa'ya göç etmiş, işçi gücü olarak göç etmiş nüfusun orada kalıcı olmasıyla birlikte artık bunlarla bir araya da yaşamanın Avrupalıların göz bakış açısıyla kabul edilemez olmasının anlaşılmasıyla artmaya başlamıştır. Yani belli bir süreçten sonra insanların Avrupa'da Müslüman olarak farklı bir kültürün de beraberinde getirilmesiyle birlikte, orada kalıcı olmasıyla birlikte insanlarda bir ön yargılı süreç ortaya çıkmaya başlamıştır. Zaten raporda da bahsettiği üzere bu nefret suçlarının temel kaynağı ön yargılı ve bir nevi cehalet kaynaklısı. Yani insanların fikirlerine tepeden nefretle bakış ve farklı bir kültüre karşı kapalı oluştan kaynaklanmaktadır. Burada özellikle altını çizmemiz gereken husus son yıllarda artan aşırı sağcılaşma dalgasının da buna bir etkisi olduğu gerçeğidir. Nitekim siyasette Müslümanların ve hatta Türklerin Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da ve diğer önde gelen Avrupalı ülkelerde ön plana çıkmasına başlamasıyla birlikte bazı sağcı grupların söylemlerini bu tür gruplara odaklatmasıyla diğer merkezdeki partilerin de artık bunlara yönelik bir takım tavizlerde bulunmasına sebep olmuştur. Esas sebep biraz da merkezdeki AGİT'teki ilgili ofisin başkanının da, raporu tanıtan başkanın da söylediği üzere demokrasiyi aslında koruması gereken merkezde yer alan siyasi partilerin, STK'ların ve diğer örgütlerin sessiz kalmasından kaynaklanıyor bir nevi. Yani buna karşı biraz tepkisizliğin de getirdiği özgüvenle bu ön yargılı çevrelerin ön yargılı söylemleri aslında daha fazla artmış ve bugün maalesef önümüzde duran bu rakamların ortaya çıkmasına neden olmuştur.
Bu noktada özellikle tabii ki Müslümanlara yönelik işlenen nefret suçuna ayrı bir parantez açmamız gerekiyor ki son bir yılda raporda 566 adet suç işlendiği belirtiliyor sadece Müslümanlara yönelik. Bu noktayı, bu rakamları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor?
Tabii burada özellikle 2015 yılından itibaren artan bir İslam karşıtlığı söz konusu. Bu sadece uzun yıllardır Avrupa'da veya Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de yaşayan Müslümanlara yönelik değil, aynı şekilde Suriye'deki insani krizden dolayı Avrupa'ya göç etmiş olan mültecilere karşı takınılan o ön yargılı yaklaşımla da ilintilidir. Dolayısıyla burada zaten var olan ön yargıların özellikle Suriye'den göç etmiş olan yaklaşık örneğin Almanya'da 1 milyona yakın mülteci, göçmen bulunmaktadır. Suriye ve diğer kriz bölgelerinden gelen. Bu tabii ki ön yargıyı ve Müslümanlara yönelik nefreti daha da katlamış bir hale getirmektedir. Tabii az önce de anlatmaya çalıştığım üzere Müslümanların son yıllarda Avrupa gibi ülkelerde, Avrupa'daki önde gelen ülkelerde daha görünürleşmeye başlaması, normal aktif hayata, siyasete müdahil olmaya başlamaları sağcı çevrelerin ve ön yargılı çevrelerin bu denli bir dışlayıcı tavırlarını daha fazla ön plana çıkarmalarına neden olmuştur. Esas sebeplerden bunları sayabiliriz aslında.